Yandaki şekil glikozun oksijenli solunumla yıkımı sırasında oluşan karbon zincirini göstermektedir. Buna göre bilgilerinden hangileri yanlıştır? Üçüncü olay bütün hücrelerde mitokondride gerçekleşir. Üçüncü olay pürüvat molekülünün asil koenzim A'ya dönüşümüdür. Bu olay bakterilerde, sitoplazmada veya mezozomda gerçekleşebilir. Bir yanlıştır. 2. İkinci olayda karbondioksit çıkışı olur. İkinci olayda yine pürüvattan asil koenzim A oluşumu görülmektedir. Yani 3 karbondan 2 karbona dönüşüm gerçekleşmiştir. Burada bir karbondioksit çıkışı gözlenir. Doğrudur. 3, 1, 2 ve 3'te NAD görev alır. 1'de, 2'de ve 3'te NAD molekülleri hidrojen alarak indirgenirler. Doğrudur. 4, 1, 2 ve 3'te görev alan enzimler bütün canlı hücrelerde bulunur. Bütün canlı hücrelerde glikoliz olayı ortak idi. Dolayısıyla glikoliz olayı da 6 karbondan 3 karbona dönüşen pürüvat molekülüydü. Dolayısıyla 1 numara ortak iken diğerleri ise oksijenli solunum yapan canlılarda ortaktır. 4 yanlıştır. Yanlış olan 1 ve 4'tür. Yanıtımız B seçeneğidir.